Şimdi öncelikle tabii hani derler ya, cenaze evinde düğün olmaz. Adana Demirspor gibi şehir takımı, çok güzel bir şehrin çok önemli bir takımı yaşadığı sendrom, şehirde oluşan entropi, yaşanan kaos futbolculara da yansıyor. İster istemez onlar da belli e, sorunlar yaşıyor. Ve e, seyirciyi de bugün doksan dakika boyunca gördünüz zaten. Susmadan takımı ateşlemek için her şeyi yaptılar. Birinci dakikada golü kaçırdık. Ve akabinde iki tane gol yedik. Bu iki tane gol bizi ister istemez e, demoralize etti. Oyun anlamında oyun sistemini de değiştirmeye çalıştık. E, ve ondan sonraki süreç içerisinde aslında çalıştığımız yerden yemememiz gereken basit golleri yemiş olmak bize yakışmadı. Ama futbolcu kardeşlerim gerçekten çok iyi bir geri dönüşüm gösterdi. Bununla beraber e, attığımız gollerle e, iyi bir süreç geçirdik. Şimdi e, bir şeyler söylemek istiyorum. Sosyal medyada böyle küfür eden arkadaşlar. Bakacağız. Bakacağız. Herkese bakacağız. Herkes hak ettiğini alacak. Tamam. Hadi görüşürüz.
Herkese iyi akşamlar. Öncelikle herkese iyi akşamlar. Şimdi maçın ilk yarısına gelirsek, topa sahip olan, pozisyon üreten, rakibe pozisyon vermeden inanılmaz derecede pozisyona giren bir takımdık. Çok iyi oynadık. iki sıfır öne geçtik. ikiden sonra üçü dördü bulabilirdik. Akabinde üçüncü golü kaçırdıktan sonra kalemizde yine çok basit çalıştığımız yerden taç atışından özellikle duran toplara söylememize rağmen maalesef tecrübe eksikliği, biraz lig tecrübesinin az olmasından dolayı kalemizde bir gol gördük. İlk yarı iki bir bitti. Oyunun ikinci yarısına da iyi başladık. Yine pozisyonlarımız vardı. Breyton'un pozisyonu var, atsa yani boş kaleye kaçan pozisyon, durum üç bire gelebilirdi. Maalesef yine çok basit bireysel bir hatadan kalemizde ikinci golü gördük. Üçüncü golü yedikten sonra da yine pozisyonlarımız var. Sahada aslında pozisyon anlamında hiçbir sıkıntı çekmedik ama tamamen takımımızın en büyük sıkıntısı lig tecrübesi az oyuncuların gol yedikten sonra çok kırılgan olmamız. Bunun üzerine aslında çok çalışıyoruz. Bir, bir galibiyete ihtiyaçları vardı. Takımımızın bir galibiyete ihtiyacı vardı. O özgüveni kazanma, oyuncularımızın kendine olan özgüvenini arttırma anlamında bizim için çok iyi olacaktı. Maalesef gol yedikten sonra çok çabuk kırılgan olduğumuz için yine özgüven eksikliğinden acaba yine maç gidiyor psikolojisi bizi buraya getirdi. Yani dışarıdan bakıldığında dört iki bir gözüken maç ama aslında oyuna baktığında oyun çok farklı bir oyun vardı sahada. Ama maalesef mağlup olduk.
Bu oyuncularımızın, genç kardeşlerimizin, lig tecrübesi az olan oyuncu kardeşlerimizin bu konuda bu eksiğini gidermek için üzerine çalışıyoruz. Çalışmaya devam edeceğiz. Lig devam ediyor. Biz inancımızı, umudumuzu asla kaybetmedik. Oyun formu, sahada oynanan oyun bizim zaten umutlarımızı ayakta tutuyor. Onunla ilgili başka söyleyeceğim bir şey yok.